Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, başımız belaya girdiği zaman da, musibetler bizlere geldiği zaman da hemen sihir oldu, büyü oldu, nazara geldim vesaire diyebiliyoruz. Fakat kardeşlerim, her şey nazardan, sihirden, büyüden ibaret değildir. Allah'ımız buyuruyor ki Estaizu billah ve ma esabekum min musibetin, size gelen musibetler febima kesebet eydiküm, yaptığınız günahlardan dolayıdır. Zaherel fesadu fil berri vel bahri, karada ve denizde düzen bozuldu. Bima kesebet eydin nas, insanların yaptıkları günahlardan dolayı. Evet kardeşlerim, günahlarımızdan dolayı da başımız belaya girebilir. Peki ne yapmamız lazım? Sabah ve akşam olmak üzere üçer kere İhlas, Felak, Nas suresini mutlaka okuyalım kardeşlerim. Bebeğimizin niyetini okuyabiliriz. Çocuğumuzun niyetini okuyabiliriz. Büyüklerimizin niyetini okuyabiliriz. Bu şekilde yapalım ve istiğfarda bulunalım. Estağfirullah, Allah'ım senden affımı istiyorum diyebilelim. Bu şekilde kim istiğfarda bulunursa Cenab-ı Allah onun her işinde çıkış yolu yaratır kardeşlerim. Çıkış yolu yaratır. Bu şekilde istiğfara sarılalım. Allah'ımızın Kur'an-ı Kerim'ine sarılalım. Her şeyi de nazara, sihire, büyüye yormayalım kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.